Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Şekilde verilen tabloda X, Y, Z sayıları belli bir kurala göre yerleştirilmiştir. Buna göre B eksi A sayısı kaçtır? Arkadaşlar X'e bakarsak dörttür. Ondan sonra sekiz olmuş. O zaman her defasında iki katı diye geçiyorsa sekizin iki katı ne olur arkadaşlar? on altı. Peki arkadaşlar şimdi şeye bakalım. Z'ye bakalım. Z'de ne var? Bunun üç katının ne olur? iki fazlası. Peki bunun üç katı ne olur? yirmi dört. iki fazlası ne olur? yirmi altı. Peki bunun ne olacak arkadaşlar? üç katı kırk sekiz. E, kırk sekize iki ekleyin arkadaşlar. elli olur. Ben de değeri elli bulduk. Benden farkını istiyor. E, B'nin değeri elli. A'nın değeri de on altı. Farkı ne çıkar? otuz dört. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.